Yükseköğretim Kurulu tarafından geliştirilen YÖK Atlas, üniversite tercihlerinizi bilinçli yapmanızı sağlar. Peki YÖK Atlas nedir ve nasıl kullanılır? Bu videoda bu soruları yanıtlayacağız. YÖK Atlas, lisans ve ön lisans tercihlerinizi yaparken size rehberlik eder. İçinde birçok modül barındırıyor. Bu modüller bilgi almanıza yardımcı olur. En popüler modüllerden biri lisans tercih sihirbazıdır. Bu modül sayesinde önceki senelerin lisans taban puanlarına ve kontenjan durumlarına ulaşabilirsiniz. Lisans tercih sihirbazına girdiğinizde çeşitli filtreleme seçenekleri ile karşılaşırsınız. Üniversite türü, adı, bölüm adı, puan türü, burs oranı gibi kriterleri belirleyerek size uygun programları listeleyebilirsiniz. Daha etkili sonuçlar almak için puan türünüzü dil olarak seçin. Sonra ilgi duyduğunuz yabancı dilleri belirleyin. Örneğin İngilizce veya Almanca gibi dillerden birini seçebilirsiniz. Bu sayede o dilde eğitim veren programları görebilirsiniz. YÖK Atlas'ta ayrıca üniversiteler hakkında kapsamlı bilgilere de ulaşabilirsiniz. Her üniversitenin öğrenci sayısı, kuruluş yılı gibi bilgilere erişim sağlarsınız. Mezun Başarı Atlası modülü, mezunların merkezi sınavlardaki başarılarını gösterir. Eğer YÖK Atlas'ı daha iyi anlamak istiyorsanız hazırladığımız videoyu izleyin. Videoda tüm modülleri detaylı bir şekilde göstereceğiz ve pratik ipuçları vereceğiz. YÖK Atlas'ın diğer modülleriyle ilgili daha fazla bilgi almak için resmi sitesini ziyaret edin. Umarım bu video ve yazı size yardımcı
Senden
Başka sorularınız varsa lütfen bizimle iletişime geçin.